Kuzen, hediye işi bu sene de bende. Sen hiç düşünme.
Hala mı ya? Yetmedi mi rezil ettiğin beni?
Ne yapmışım? Haksızlık ediyorsun.
Ne mi yapmışsın? Sevgilim, yakala. Sevgililer günümüz kutlu olsun.
Nesi var? On numara hediye bence.
Öyle mi? Ya geçen sene?
O da çok iyiydi ha. Enişte birer meşrubat almaz mı?
Suyunu çıkardın ama. Gerçek manada. Unutmayacağım bunu.
Ya bir bırak onu, bir unut artık onu. Bak, bu sene bambaşka olacak.
Yok, unutamıyorum. Bu yüzden kuzenimi seçemesem de bu sene hediyeyi kendim seçiyorum.
O zaman senin iş yatar. Vay, kumaşa bak.
Tam istediğim gibi baksana.
Yalnız bayağı iyi. Denim. Olur bu olur.
Fikir vermek gibi olmasın ama bu sene de Özdilek'e gelin, onun için en özel hediyeyi siz seçin. Sevgililer Günü koleksiyonu tüm Özdileklerde, Özdilek satış noktalarında ve Özdilekteyim'de.
Bunu da kendime aldım.
Eve Renk Gerek, Özdilek.